Tuana'cığım.
Selam.
Geldi Tuana.
Evet.
Defne'den de kocaman bir öpücük geldi. Tuana ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim Sera ablacığım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Tuana'cığım. Sizlerle konuşuyorum, çok daha mutluyum.
Ah canım ablacığım benim. Çok mu yakın kamerada?
Herkes çok heyecanlıydı bugün. Yayına bağlanacaksınız diye.
Bugün evet, ilk defa Instagram'da canlı yayın yaparken heyecanlandım.
Bugün ben de heyecanlandım.
Çünkü gerçekten çok güzel bir yayın olacak ve hani herkesle yapıyorsun ya, bu daha da özel oluyor. Çok güzel.
Ben teşekkür ederim beni kırmayıp.
Teşekkür ederiz sana tekrardan Sera ablacığım.
Ben teşekkür ederim. Hepiniz beni kırmayıp tek tek yayına katıldığınız için ve bizi izleyen herkese de teşekkür ederiz.
Evet.
Sen
Nasılsın? Nasıl gidiyor? Görüşmeyeli.
görüşmeyeli dünden beri.
Dünden beri nasılsın?
Güzel, iyiyim ben. Çiğdem Çalışkanoğlu var benim arkadaşım. Oyuncu Sinan Çalışkanoğlu, Sino karısı. Çiğdem röportaj soruları yollamıştı bana. Onları cevapladım. Onun dışında şehir dışından arkadaşım, kardeşim var, misafirim. Boran'la ilgilendim biliyorsun zaten. Böyle geçti günüm. Senin nasıl geçti?
Benim nasıl geçti? Bütün gün uyudum sadece. Ondan sonra kalktım. Baktım, yemek yedim. Ondan sonra canlı yayına geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tuana, sen ne söylemek istersin? Seni bu kadar çok seven insanlar var. Bana hep yazıyorlar. Hani hepiniz için yazıyorlar. Beni görmüyor, beni duymuyor. Hani ben onu çok seviyorum, iletir misin diyorlar. Sen ne demek istersin?
Yani şöyle, bizde çok kişiye yazıyorlar. Yani böyle benim bütün akrabalarım falan bana artık hani Tuana lütfen artık al şu takipçilerini falan diye böyle bıkmış halde bana geliyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, iyi ki varlar. Çünkü ben çoğu şeyi onlar sayesinde başarıyorum. Teşekkür ederim.
Zaten bizi izledikleri sürece biz varız oyuncular olarak.
Evet.
Dolayısıyla herkese izlediğiniz için, destekleriniz için, sevginiz için çok teşekkür ediyoruz. Sana en sevdiğin şarkıyı sormuşlar, en sevdiğin meyveyi sormuşlar.
En sevdiğim meyve portakal, mandalina, muz.
Senin ne?
Meyveler. Benim hı, ya benim erik. Ben eriği çok.
Erik mi?
Erik, incir.
Tuzlu erik mi seviyorsun?
Evet. Bir de incir çok seviyorum. İncir bitti. Kurusunu yiyorum ama incire bayılıyorum ya.
Bence kurusu daha güzel incirin. Yani ben tatmadım normalde ama kurusu bence daha güzel.
Ben hepsini çok seviyorum. En sevdiğin şarkı?
En sevdiğim şarkı değil de sanatçı falan var. Hani böyle arabesk tarzı dinlediğim için çok ayrıştıramıyorum yani. O yüzden arabesk tarzı dinlemeyi daha çok seviyorum. Desem daha doğru olur.
Sen Müslüm seviyorsun. Biliyorum.
Evet, evet.
Hep de Müslüm Baba dinliyoruz. Tuana için.
<laughs> Senin neler?
Bu arada Sefa, Sefa öpüyoruz seni. Yavuz Bey gel.
Sefa abi mi geldi? Bak Sefa abi yazmıştı bana. Hoş geldin Sefa abi.
Yavuz Bey geldiyse Yavuz Bey'e de selamlar. Geçen sefer gelmiş ben görmemişim. Tuanacığım, var mı söylemek istediğin bir şey?
Hayır, teşekkür ederim canlı yayın açtığın için ve beni de aldığın için. Teşekkür ederim Sera ablacığım.
Ben diyorum. Yayınımıza geldiğin için.
Herkese iyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere. İyi geceler.
Öpüyoruz.